İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları gün geçtikçe boyutunu artırıyor. Binlerce insan hayatını kaybederken soykırımın durması için İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi olağanüstü ortak zirvesi düzenlendi. Suudi Arabistan'ın ev sahipliği yaptığı zirvede Gazze'deki son durum ele alındı. Ortak zirvede 11 Arap ülkesi Gazze'de katliamlarına devam eden İsrail üzerinde baskı kurmak amacıyla 1967 yılındaki gibi geniş bir ambargo uygulanması önerisinde bulundu. Önerileri bazı Arap ülkeleri kabul etmedi. Sivil kayıpların önüne geçmek ve bölgede iki devletli çözüm için çalışma başlatmak isteyen 11 Arap ülkesi İsrail üzerinde baskı oluşturmak amacıyla 5 farklı madde önerisi getirdi. 6 Gün Savaşı'nın yaşandığı 1967 yılında Arap ülkelerince uygulanan petrol ambargosuyla benzeşen öneride şu maddeler yer aldı. İsrail'e mühimmat sağlamak için Amerikan askeri üslerinin kullanılmasının engellenmesi, diplomatik ve ekonomik ilişkilerin dondurulması, petrol kullanmakla tehdit etmek, İsrail sivil havacılığının Arap hava sahasında engellenmesi, Gazze'ye yönelik saldırının durdurulması talebinin iletilmesi amacıyla Arap Bakanlar Komitesi oluşturulması. Söz konusu maddeler Arap ülkeleri arasında anlaşmazlığı da beraberinde getirdi. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Fas ve Bahreyn tarafından maddeler reddedildi. 1967'de 6 Gün Savaşı'nda İsrail'e petrol ambargosu uygulanmıştı. 6 Gün Savaşı'nın ikinci günü olan 6 Haziran 1967'de Arapların herhangi bir ülkeyi askeri açıdan İsrail'i desteklemekten caydırmaya yönelik ortak kararıyla başlamıştı. Birçok Orta Doğu ülkesi sonunda petrol sevkiyatlarını sınırlamıştı. Bazı ülkeler yalnızca Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallığa ambargo uygularken diğerleri petrol ihracatını tamamen yasaklamıştı.